Şimdi benim giriş katımda ortak alanların linyelerini çekeceğim. Burada benim enerji odama gelecek olan kablolar var. Burada telefon ek odasından gelecek olan var. GEDAŞ'tan gelen bir elektrik hattımız var. Şimdi ilk olarak bunları bina terminal kutusuyla ana panoma gireyim. Onları şuradan bir referans noktası seçerek getireceğim. Buraya kadar getireyim. Bunları da offsetleyelim. İlk gelen hattımı besleme olarak kullanacağım. İkinci gelen hattımı da bina terminal kutusuna gireceğim. Şimdi şunu trimleyelim. Şunu sildim. Şimdi benim ilk hattım beslemeydi. Şunu seçmeyelim. Şimdi beslemeyle birleştirelim bunu. İkinci hattım bina terminal kutusuna giriyordu. Onu da birleştirelim. Bunları da Make Properties ile aynı layer'a alalım. Şurayı da alacağım. Tamamdır. Şurada kuvvetli akımımı da aynı layer'a alayım. Magenta renginde yapmışız ana beslemeyi. Ana beslemeye de girdik ana panomuza. Tamamdır. Dışarıdan gelen hattımızı hallettik. Şimdi bizim burada diyafon konuşma ünitesi var. Dış ünite. Bunlar için bir hat çekeyim ben. Şuradan bir referans çizgisi alayım. Ya da bunu buradan devam ettireceğim. Bunu şuraya kadar alalım. Şimdi offsetleyeyim ben bunu. üç birim. Şunu da silelim. Referans çizgimizi. Evet, bunları birleştireceğim. Tek bir hat olarak ana panoma götüreceğim. Bunları da aynı renkte yapalım. Aynı layer'ı alalım. Buradan buraya kadar getirdim. Şu acil aydınlatmamı biraz taşıyayım uzağa. Buraya da çekeceğimiz linyeler var. Şimdi diyafon konuşma terminalini çektik. Burada ek noktası için de şurayı alayım. Şöyle. Şimdi benim ikinci uzakta acil aydınlatmam var. Acil aydınlatma için bir hat çekeceğim. Bunun için şuradan bir referans çizgimi çizeyim.
Tamamdır. Acil aydınlatmamı da çizdim. Bunun bir de rengini verelim. Tam acil aydınlatmaya da bağladık. Şimdi benim ikinci uzakta olan zilim var. Zilime bir hat çekeyim. Tamamdır. Zilimize gelen hattı da çektik. Şimdi bizim ana pano, daire içi panomuz var. Bunları ana panoya gireceğiz. Bunu ters yapmışım. Ben düzelteyim hemen. Şunları silelim. Şimdi nasıl yapalım? Bir panoların isimlerini verelim. İsimleri vermemişiz burada. Hangi dairenin panosu olduğu belli olsun. Buradan daire içi panolarımıza isimler vereceğim. Tamamdır. Şimdi daire numaralarına göre kapının üzerinde daire numarası yazıyordu. Onlara göre panolara isimler verdim. Şimdi panonun beslemesi için bir hat çekeyim. Tamamdır. Panomuzun beslemesi için de bir hat çektik. Şimdi bir de zayıf akımımız var. Zayıf akımımız için bir hat çekeyim buradan. Dur, zayıf akımı en son çekelim. Çünkü bunları toplu halde gireceğim. Şimdi acil enerji kesme butonum var. Onu onun yerini değiştirmek istiyorum. Pano odasına biraz yakın bir yerde olsun. Yani şuralarda bir yerde olsun. Onun için şuradan offset atayım üç birim tekrardan. Bunu da şuradan tutalım. Şu duvara koyalım.
Şu taraftan silelim. Şunları seçmeyi unutmuşuz. Bunları da şuradan tutalım. Şu şekilde bağlayalım. Tamam, acil enerji kesme butonunu da bağladık. Şimdi bunları top, toplu halde ana panoma gireceğim. Zayıf akımda zayıf akım panoma girmeyi düşünüyorum. Şimdi zayıf akım panom için de bir hat çekeyim. Bunu direkt bina terminal kutusuna bağlayacağım. Şuradan şu şekilde bağlayalım. Şimdi zayıf akımları da zayıf akım layer'ında. Bunları şuradan şöyle çizikli yapalım. Bunu da Make Properties ile aynı layer'da götürelim. Şimdi burada benim ana panoma girecek olanlar var. Şurada acil aydınlatmayı da bağlayalım. Şurası benim acil aydınlatmamın linyesiydi. Şöyle aynı layer'a getireyim. Şimdi bunları tek bir line olarak ana panoya gireceğim. Ana panoda kalabalık olmasın diye. Tamamdır. Şimdi bu taraftan gelecek olan linyeleri hallettik. Şimdi diğer dairelerin beslemelerini çekelim. Şimdi aşağıdaki daireler için bir besleme uçları bırakacağız. Hemen benim enerji odamın oradan bir referans çizgisi çizeyim ben. Tamamdır. Şimdi benim ilk çizdiğim layer'ım şey olacak. Panomun beslemesi olacak.
Burada panomun beslemesini getirdim. Şimdi zayıf akım var. Zayıf akımları da bağlayalım hemen. Zayıf akım panosuna gidecek bunlar. Burada da bir adet zilimiz var. Zilimizi de buraya bağlayalım. Bu bizim diyafon ucumuz olacak. Evet, şöyle getirdim. Bunu da direkt kendi layer'ına getirelim. Şuradan zayıf akım için de kopyalayalım. Tamamdır. Zayıf akımları da ayarladık. Şimdi benim burada üç tane bir besleme, bir zayıf akım, bir de diyafon için bir uç bıraktım. Bunları bütün dairelerde bağlayalım. Şuradan tutayım ben. Tamamdır. Zayıf akımları da bağladık. Bu dairenin de çizim bitti. Bunların atlama olmadığı belli olsun diye ben fillet komutu kullanıyordum. O yüzden bunları filletle birleştirdim. Şimdi burası için de aynısını yapacağım. Şimdi de sensörlü lambamızı acil aydınlatmamız için bir hat çekelim. Hemen en son yaptığımız line'dan bir offset atacağım üç birim. Bir de buradan bir line çizeceğim.
Tamamdır. Sensörlü lambamı ve acil aydınlatmanın linyelerini çektik. Şimdi bağlantılarını yaparım sırayla. Ben burada üsttekini acil aydınlatma yaptım. Alttakini de benim sensörlü lambama verdim. O yüzden şuradan bir hat çıkartıyorum. Bu lambamdan da bu lambama atlama yapayım. Buradaki lambadan da bu lambaya. Buradan da kapıdaki girişteki sensörlü lambama bir atlama yaptım. Tamam, benim sensörlü lambalarımı atlamaları yaptım. Şimdi başka sensörlü lamba var mı diye bakıyorum. Bir de burada bir hattım vardı. Bunun için de bir line çizeyim. Tamamdır. Buradaki sensörlü lambalarımı da bağladım. Şimdi acil aydınlatmayı ben üstteki yapmıştım. Şuradaki acil aydınlatmamı da bağlayayım.
Tamamdır. Şimdi bir göz gezdireyim, bir eksik bir şey var mı diye. Şimdi şuralara boğatlarını da koyayım. Şuradan bir boğat seçeyim. Ha, benim buradaki aydınlatmamı da bağlayacağım aydınlatmaya. Ama ilk önce bir ek yerlerine boğatlar yapalım. Şuraya bir tane boğat, şuraya bir tane. Buraya bıraktım. Bunu da aydınlatma layer'ına bağladım. Şimdi benim kuyu aydınlatmam kaldı. Bunun için de bir line çizeceğim. Hemen şuradan bir offset atayım üç birim. Tamamdır. Ortak alandaki bütün yerlere beslemelerimizi çektik. Şimdi bunları panoya girmesi kaldı. Şuraya da bir tane boğat koyalım. Şimdi benim burada bir tane zayıf akımım var. Bu zayıf akım panosuna gidecek. Bir de burası elektrik şaftı olduğu için şimdi benim üst katlara da beslemelerim gidecek. Onlar için de bir besleme gittiğine dair bir ok işareti bırakalım yukarıya doğru. Şunu seçelim. Hemen burası zaten benim elektrik şaftımda. Şuraya her bir line için uç bırakıyorum. Sonuçta bütün katlarda aynısı olacak. Tamamdır. Bunu da çizdik. Şimdi şurada benim bina terminal kutum var. Zayıf akım kutum. Burada zayıf akımları buraya gireceğim. Şuradan seçeyim. Şuradaki zayıf akımı buraya bağladım. Chamfer'la da birleştireyim. Şuradan da şöyle yapalım.
Tamamdır. Zayıf akımlarımızı girdik. Şimdi kuvvetli akımlarımızı hepsini toplayalım ve tek bir line olarak girelim. <clears throat> Evet, şimdi girdik. Bizim enerji odamızda başka yapacağımız bir şey kalmadı. Bütün bağlantıları yaptık. Giriş katımızın beslemeleri de çekildi.